Selamun Aleyküm. Rabbimize hamdü senalar olsun. Mübarek Ramazan-ı Şerif'ten sonra böyle güzel bir güne, bayrama ulaştıran Allahu Teala'ya hamdolsun. Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Siz değerli kardeşlerimin Ramazan-ı Şerif bayramını canı gönülden kutluyor, İslam alemine ve hepimize hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, bayramlaşırken birkaç konuyu da sizlerle paylaşmak istedim. Bunlardan bir tanesi, bayramlar büyüklerimizin ellerini öpüp onların hatırını, gönlünü yaptığımız günlerdir. Ama bu bayramda ellerini öpemesek de telefon ederek ya da karşıdan mesafeye dikkat etmek suretiyle onların gönlünü yapabilir, dualarını alabiliriz. Aile içerisinde aile reisi olarak babalar ailesiyle, çocuklarıyla güzel zaman geçirmek, onlarla hediyeleşmek ve onların diğer zamanlarda bulamadığı aile huzurunu beraberce yaşamak ve bunun yaşanmasına vesile olmakla mükelleftir. Çevremizde dul, yetim, öksüz, garip kureba varsa onların da ihtiyaçları ve bayramı bayram gibi yaşamalarının sorumluluğu biz Müslümanların boynunun üzerinde bir yüktür. Değerli kardeşlerim, öncelikle Bayram-ı Şerif'te sonra Şevval ayına girmiş bulunuyoruz. Bugün bir Şevval. Rabbimiz Peygamber Efendimiz vesilesiyle bize şöyle bir mesaj veriyor. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, kim Ramazan-ı Şerif orucunu tutar, takip eden Şevval'den de 6 gün oruç tutarsa senenin tamamını oruçlu geçirmiş gibi sevap alır. O halde gelin bizler de bayramımızı yaptıktan sonra ister peş peşe isterse ayrı ayrı günlerde 6 oruç tutalım. Bunu artırabilirsiniz de. Fakat bu sünnete uymak bizler için çok güzel bir fırsat olacak. Değerli kardeşlerim, içinden geçtiğimiz salgın hastalık bize farklı boyutlarıyla hayatı ve kendimizi sorgulamayı öğretti. Yaşantımızı tekrar gözden geçiriyoruz. Bu vesileyle her şeyin bir imtihan olduğunu hatırlayarak Rabbimizin bu salgın hastalık ile her birimize hangi mesajı verdiğini şöyle kendi kendimize bir muhasebesini yapalım. Acaba Rabbim bana hangi hatalarımı düzeltmemi veya hangi eksiklerimi tamamlamamı istedi?
Bu şekilde yaptığımız bir tefekkür bizim takva okulu dediğimiz Ramazan'daki kazanımlarımızın devamı anlamına gelecektir. Ramazan bizler için bir takva okuluydu. Mevlamız 11 ay içerisindeki gafletlerimiz, tembelliklerimiz, alışkanlıklarımız ve ihmallerimizden kurtularak daha şuurlu, daha müttaki bir mümin olabilmemiz için bizi adeta Ramazan-ı Şerif'te bir eğitime aldı. Dileriz ve ümit ederiz ki Ramazan-ı Şerif'te alışkanlık haline getirdiğimiz Kur'an-ı Kerim hatmi ve birbirimize ikramlarda bulunma, insanların hayrı için dua etme, ibadet-ü taatlarımızı artırma, farzların yanında nafile ibadetlerle de Allahu Teala'ya yaklaşma konusunda elde etmiş olduğumuz kazanımları bundan sonraki günlerde de devam ettirmemizdir. Değerli müminler, madem ki oruç tutmakla Cenab-ı Hakk'ın muradı takva ahlakına erişmekti, bizler de Ramazan-ı Şerif'te sadece aç kalmadık. Bir takım kötülüklerden, gıybetten, dedikodudan, hasetten, mümin kardeşlerimize kin tutmaktan, onlara düşmanlık beslemekten uzak durmaya çalıştık. Ağzımızı, dilimizi koruduk. Gözümüzü muhafaza etmeye çalıştık. Kulağımızı nahoş ve haram sözlerden korumaya çalıştık. Gelin bu güzel alışkanlıklarımızı da, bu kazanmaya çalıştığımız ahlakı da Ramazan sonrasında da devam ettirelim. Unutmayın, bir insanın Ramazan'da yapmış olduğu tövbenin kabulü, tutmuş olduğu oruçların, kıldığı namazların ve dualarının kabulünün en büyük göstergelerinden bir tanesi de Ramazan'dan sonra da Ramazan gibi yaşamaktır. Bugün sizlerle şu sloganı paylaşmak istiyorum. Hayatımız Ramazan gibi, ahiretimiz bayram gibi olsun. Bayramlarınız kutlu olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.